Arkadaşlar hepiniz kanalıma yeni bir videoyla hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir DLS videosuyla daha karşınızdayım. Öncelikle videomuza geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Fenerbahçe ya da Fenerbahçe Beşiktaş derbisi yapacağız arkadaşlar. Elimde bulunan Beşiktaşlı oyuncularla birlikte ve rakibimde de yani kardeşimde de full Fenerbahçeli oyuncular olacak. Buradan da video izliyorsa selamlar. Dediğim gibi bu videoya güzel bir şekilde like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka derbilerde yapabilirim, onu da söyleyeyim. Sizin like sayılarınıza göre. Şu anda Beşiktaşlı oyuncu olarak şu anda oynayan Roman Saiss, Masuaku ve Gors Ghezzal var. Burak Yılmaz daha önce Beşiktaş'ta oynamıştı. Orkun Kökçü de kendi ağzıyla teyitli bir şekilde Beşiktaşlı olduğunu itiraf etmişti. Ve diğer oyuncuları da elimde bulunan oyuncularla tamamlamaya çalıştım. Kaan Ayhan da Beşiktaş'ta adı geçiyordu zaten bildiğiniz gibi. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şöyle kodu yazayım arkadaşlar. 90. Evet, kodumuz bu şekilde. Bakalım bildiğiniz gibi yakın bir zamanda da Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var. Bunda da bir misilleme olarak maç yapacağız arkadaşlar. Bakalım DLS'nin maç tahmini kaç kaç olacak, skor tahmini hep birlikte göreceğiz. Bana göre maç 2-2 biter diye düşünüyorum. Sizler de derbi tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hep birlikte göreceğiz. Ben kodu yanlış mı yazdım bir saniye. Evet. Kod bu şekilde. Evet, geldi. Kardeşime şimdiden başarılar diliyorum. Evet, gördüğünüz gibi onun Kartal, Salahi, Ozan Tufan, eski bir Fenerbahçeli, Lincoln, Bruma, Novak, Perez gibi yani full Fenerbahçe oyuncuları, daha önce de oynamış oyuncular. Benim kadromda da zaten gördünüz biraz önce. Ve Beşiktaş Fenerbahçe derbisine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
It's a big crowd today and a really good atmosphere.
Elimden geldiğin kadarıyla da sizler için güzel bir spikerlik olarak yapmaya
Well, we've just got the team sheets in. Let's see how they'll line up. They're going attacking with a 4-3-3 formation.
Evet.
They're playing 3-5-2. Can this help them control the midfield?
Ve dev derbiye Vodafone Park'ta Beşiktaş başlıyor.
The players can't complain about the atmosphere. It is absolutely buzzing here.
Dev mücadele, dev derbi başladı.
The next 90 minutes should be captivating.
Fenerbahçe'de Luis Nani,
Ball's crossed the line.
top dışarıda out.
It's out of play.
Kaleci Doğan başlattı oyunu Roman Saiz.
And that's well out.
Beşiktaş'ta oyuncu Masuaku.
Yilmaz with the ball.
Burak Yılmaz. Mert Müldür'den pas. Raşit Ghezzal'a. Beşiktaş tehlikeli geliyor. Dev derbide. Beşiktaş'ın hata, Ghezzal alamadı orada topu.
Good clean challenge.
Şimdi Mert Müldür, Luis Nani
Good ball. Defenders are looking to the assistant, but the flag step.
Bruma'ya doğru gönderdi.
What clumsy challenge.
Bruma yerde kaldı, serbest vuruş. Bu arada arkadaşlar da bana Redmond ve Dele Alli çıkmadı. Onlar da olsaydı kadromu koyacaktım. Yani onların kadromu onu da söyleyeyim.
What a volley! And he fires wide into the side netting.
Ve röveşata vuruş Lincoln Henrique, top az farkla dışarı gitti.
Well, let's take another look at that. The keeper plays it short there.
Şimdi kaleci Doğan başlattı topu. Roman Saiz, Mert Müldür.
Good distribution. Their passing has been so accurate.
Savunma arkası Weghorst. Weghorst kaybetti topu. Orkun Kökçü.
Well cut out.
Burak Yılmaz'a doğru. O Burak Yılmaz. Önüne çok iyi aldı Burak. Çevirdi içeri. Ghezzal. Arka direk ve gol.
And he scored.
Beşiktaş dev derbide 1-0 önde.
Solid side there, never in doubt.
İşte burada Burak Yılmaz böyle taşı topu arka direğe, Raşit Ghezzal ters ayağıyla golü atmayı başarıyor ve Beşiktaş Fenerbahçe derbisinde 1-0 önde Vodafone Park'ta.
They've won it back.
Fenerbahçe atakları. Fenerbahçe Nani Luis Nani anında cevap.
Is this a goal? Oh, they've drawn level. Great finish into the top corner.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Expertly played.
Gerçekten anında cevap geldi. Golü atan oyuncu Luis Nani. İşte tekrar izliyoruz. Bruma burada müthiş bir pas. Luis Nani tamamlıyor ve derbide skor dengeleniyor.
The manager will be pleased with getting back into this game and hope they can grab another goal.
Orkun Kökçü, Burak Yılmaz. Pası orada bir türlü geçmedi. Kaan Ayhan araya girdi. Şimdi bir tehlikeli atakta Bruma'yla. Bruma tekrar aynı şekilde pas.
What an opportunity!
Nani, Nani 2-1 oldu.
Oh, he gave the goalkeeper no chance. That goal, his second of the match.
Fenerbahçe geriden geliyor 2-1. Önceki golün kopyası neredeyse. Burada yine Bruma içeriye doğru pas. Nani bitirmekte zorlanmıyor. 2-1 oldu dev derbide maç. Bu arada arkadaşlar
And it's 2-1 now.
Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın gol müziklerini de videoya koymaya çalışacağım editli bir şekilde. Bakalım o zaman nasıl olacak. Şimdi Weghorst'un koşu yana doğru bir pas. Araya giriyor. Luan Peres şimdi uzun gönderdi. Luis Nani'ye isabetli pas ama Roman Saiz araya girerken maçın hakemi Halil Umut Meler.
Now that was close, not much in it there at all.
Burada bir hakem şeyimizi yaptık. Maçın hakemi herhalde Halil Umut Meler arkadaşlar, bilmiyorum. Şimdi inanılmaz bir pas, offside büyük ihtimal, evet.
Volleyed on. Oh, that's good work by the defence, just offside.
Dakika 39. Fenerbahçe'nin deplasmanda 2-1'lik üstünlüğü var. Jorge Jesus ve öğrencileri 2-1 önde.
Easy for the goalkeeper there.
Valerian İsmail bakalım maçı çevirebilecek mi?
Good distribution from the keeper there.
Şimdi Kaan Ayhan büyük bir hata geldi.
Bruma in possession. Excellent defending to block the shot.
Beşiktaş'ta
And the goalkeeper eases the pressure.
şimdi kaleci Doğan aldı topu.
Doğan bıraktı Mert Müldür'e. 45+2 verdi yan hakem. Masuaku. Kanada müthiş pas Ghezzal'a.
Well, a great first half.
Hocam bitirme.
Let's hope the second half will be just as entertaining.
Tam gole giderken maçın hakemi bitirdi. Başka zaten arkadaşlar Beşiktaş'ta oyuncum yok. O yüzden devam edelim. Şu takım takviyesini alacağım bu arada.
The score is 2-1.
Oyuncular yorulmasın.
Both teams have scored then. Will the second half see more goals?
Uzun bir gönderiş. Kaleci Doğan.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Mert Müldür. Beşiktaş beraberliği arıyor.
Confident pass.
Evinde Fenerbahçe'ye karşı. Şimdi Burak Yılmaz. Burak arkaya çevirdi. Raşit Ghezzal'a bir şekilde bir kez daha.
He must score.
Raşit Ghezzal bıraktı. Burak vurdu dışarıya.
Well, the fans thought he'd scored, but it's into the side netting.
İnanılmaz bir pozisyon kaçıyor Burak Yılmaz.
Goal kick. No yellow card so far. Let's hope it stays that way.
Kale vuruşunu kullanacak. Şimdi evet kullandı. Romain Saiss. Kaleci Doğan açıldı.
And that's a throw-in.
Ve taç atışını kullanacak Fenerbahçe. Salay. Luan Peres. Büyük bir hata.
Perfectly executed.
Raşit Ghezzal araya girdi. Bıraktı Burak Yılmaz'a.
Pass inside.
Burak Yılmaz pasını aktaramadı orada. Bir kez daha kaptı top Burak. Ghezzal.
The striker picks it up.
Ceza sahası içine doğru baktı pasını şimdi verdi. Weghorst bıraktı.
He must score.
Erdem Şen vurdu.
Now that was close.
Offside.
But maybe
Çok tehlikeli geldi Beşiktaş. Evet, oyuncu değişikliği yapacak kardeşim büyük ihtimal. Bizim alabileceğimiz oyuncu şu anlık yok. Beşiktaş oyuncumuz yok zaten. Daha fazla.
it's all changed now as they bring on three new players.
Evet, oyuncu değişiklikleri yapıldı. Fenerbahçe oyuncu değişikliğini yaptı. Jorge Jesus'un öğrencileri 2-1 önde deplasmanda.
Volley forward.
Şimdi top kaybı. Mert Müldür bıraktı.
Oh, well.
Maxim. Ghezzal. Weghorst'a. Wout Weghorst. Weghorst.
Oh, he did really well there. That's good link-up play.
Şimdi Orkun Kökçü. Savunma arkası Erdem Şen'e doğru. Savunma araya giriyor. Miha Zajc. Roman Zayt.
Lovely passing here.
Maxim. Bıraktı Weghorst'a. Weghorst'tan pas. Erdem Şen'e.
Back towards the centre.
Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz kanattan geliyor. Orta ceza sahası içine doğru. Weghorst alamadı topu ayağına.
Finds his teammate.
Fenerbahçe Joao Pedro ile atağa çıkmaya çalışıyor ve taç atışı.
And that's a throw-in.
Oyun biraz kasıyor arkadaşlar.
Well, time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Nedenini bilmiyorum. Normalde kasmaz ama son zamanlarda kasıyor.
Won the ball.
Oyunla ilgili bir sorun olması lazım büyük ihtimal.
Yilmaz with the ball.
Şimdi Burak Yılmaz acayip kasıyor şu anda. Neden olduğunu bilmiyorum.
He's found an opening.
Joao Pedro
That's purified,
Joao Pedro.
Na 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 na
Fenerbahçe gerçekten
na.
na na na.
Pedro,
Sarı lacivert rengimiz, Fenerbahçem her şeyimiz, hiçbir şeye değişmeyiz.
Joao Pedro, Neymar Joshua King, Joshua King, Arda Turan, Mert Müldür, Ghezzal.
Good ball.
Kanada doğru şimdi Burak Yılmaz'ın koşuna doğru ama Burak yetişebilecek mi? Yetişemedi.
The referee calls time on this penalty.
Ve maç bitiyor.
Both teams will be good for their faces.
Fenerbahçe 3-1 kazanıyor deplasmanda Beşiktaş'ı yenerek.
And a
Bakalım gerçek maçta nasıl bir skor olacak arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Son anlarda oyun biraz kastı, hatta bayağı kastı. O yüzden skoru 3-1 değil 2-1 olarak kabul edebiliriz. Fenerbahçe 6 şut çekmiş, 4 isabetli. Beşiktaş 3 çekmiş, 1 isabetli. Kardeşimi tebrik ediyorum. Tekrardan arkadaşlar. DLS'nin skor tahmini bu şekilde. Bakalım gerçek hayatta maç kaç kaç bitecek, hep birlikte göreceğiz. Derbi videolarının gelmesi için video like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.